Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon Wi-Fi görmüyor hatasını nasıl çözüm ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen videomuza da başlayalım. Burada aslında Wi-Fi ayarlarını tamamıyla sıfırlamanız gerekiyor ki bu görmeme sıkıntısından direkt olarak kurtulabilin. Yapacağınız işlem ayarlar kısmından Wi-Fi sıfırla seçeneğini bulmak olacaktır, bunu söyleyeyim. Bunu yaptıktan sonra genel itibariyle düzelecektir. Ama hala Wi-Fi görmüyorsa aynı gigahertz bandı üzerinden işlem sağladığınızdan emin olun. Genellikle 2.4'ü kullanın. Bu sık kullanılandır ve tüm Xiaomi telefon modelleri de bu bandı desteklemektedir. Modeminizin ayarlarına girip 2.4 GHz bandını aktif hale getiriyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde direkt olarak bunun üstesinden gelebilir ve Wi-Fi'nin direkt olarak ekranda görmüyor problemini çözüme ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.